Evet arkadaşlar, elli dokuzuncu sıraya kadar altmış sık iğnemizi yaptık. Şimdi altmışıncı sıraya geldik. altmış, bu arada ben e, bütün bandı tamamen e, şey teli sardım ve içinde biraz doldurdum. Şimdi altmışıncı sırada otuz iki sık iğne ile başlıyoruz. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir ve otuz iki. Bu tam göbeğin ortasında bir arttırma, hafif göbüşlü olsun diye bir arttırmamızı yaptık. bir, iki. Şimdi yirmi yedi sık iğneye devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi. Şimdi altmış birinci sıraya geldik. on bir sık iğne diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Şimdi bir tane azaltma yapın diyor. Artık yavaş yavaş popoyu şekillendiriyoruz. Bir tane azaltmamı yapıyorum. Yaptıktan sonra şimdi otuz yedi tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on beş tekrar yapalım. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı ve otuz yedi. Şimdi bir azaltma yapıyoruz. Evet, azaltmamızı yaptıktan sonra şimdi dokuz tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Mesela burada sekiz kaldı. Normalde dokuz kalmasın. Muhtemelen burada ben bir yerde e, şey yaptım. otuz yedi sık iğne diyor ama herhalde sayarken yanlış yaptım. otuz sekiz sık iğne yapmış olabilirim. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. otuz sekiz tane yapmışım bu tarafta, otuz yedi yapmam gerekirken. O yüzden buraya sekiz kalmış. Sökebilirim ama ben sökmüyorum. Siz tarife uygun yapın. Yani otuz yedi sık iğneden sonra bir azaltma, sonra dokuz sık iğne olması lazım. Ben <laughs> otuz sekiz sık iğne bir azaltma, dokuz şey sekiz sık iğne yapmışım. Hiçbir önemi yok. Ee, o kadarcıktan bir şey olmaz. Ee, siz tarife uygun yapın. Ama bunu neden düzeltmedim? Şundan dolayı düzeltmedim. Yani dünyanın sonu değil. Ufak tefek hatalar yüzde olmadığı sürece ee, çok da şeklini büyük ciddi anlamda değiştirmeyecek. Yani bir tanesini önde ya da arkada olmasının. Şimdi geldik altmış kaçıncı sıraymış bu? altmış ikinci sırada yirmi sekiz sık iğne yapıyoruz. biri yaptım. iki, altmış ikinci sıradayız ve yirmi sekiz sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekiz. Yine bir burada bir arttırma yapıyoruz ön tarafta. Şimdi devam ediyoruz. yirmi sekiz arttırma, yirmi sekiz sık iğneden sonra bir arttırma yaptık. Şimdi otuz sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz. Evet, altmış ikinci sırayı altmış ilmekle bitirdik ve altmış üçüncü sıraya geçtik. Ben hemen bir sık iğne ile bağlayayım. Şu an altmış üçüncü sıraya geçtik.